Böyle oynarsın işte. Doktor izin vermişti. Agah Bey el mahkum açacaktı kapıyı. Ah, şimdi köşk sofrasına oturuyorduk. Sen de kocanın yanında kurulmuş hanım hanımcık oturuyordun işte.
Tabii. Kocam da beni elleriyle besliyordu hatta, değil mi? Sabahtan beri başımın etini yiyorsun benim. Sanki yaptığım her şeyi bilmiyormuşsun gibi konuşuyorsun burada bana. Yeter babaanne. Kocan, kocan, kocan. Neler yaptım ben onu hatırlamıyor musun? Hatırlatayım mı ben sana? Hangisinden başlayayım ha? Küfürlerimden mi yoksa hakaretlerimden mi? İtip kalkmalarımdan mı? Yoksa sabaha kadar taşın üstünde yatırmalarımdan mı? Senin o kocan dediğini ben gündüzleri çorbayla haşladım, geceleri yastıkla boğdum. Boğdum, boğdum. Senin kocan dediğini ben boğdum. Sen hala o kimin marifeti belli olmayan babalık testine güveniyorsun. Ama ben Nedim'in karşısına defalarca geçip bu bebek Cenk'ten dedim.
Ay, bismillah.
Ne oldu? Verecek bir cevabın yok, bir şey söyleyemiyorsun. Sana böyle tek tek anlatınca mı anlıyorsun sen ha? Ya hadi diyelim bir mucize oldu. Agah Bey kapattı gözünü, açtı köşkün kapılarını. Sonra? Sonra ne olacak? Nedim harcayacak beni Nedim. Önce benden başlayacak.
Anandır. Sofrayı halledip geleceğim demişti.
Ben şu an annemi hiç çekemem. Gerçekten çekemem. Uyudu de. Uyuyorum ben de. Lütfen.
Hayırdır Neriman Ana? Ne o yüzünün hali?
Seninki de laf Seher Hanım. Gülünecek şey vardı. Bir benim mi yüzüm düşmüş?
Nerede benim kızım?
Kahrından uyuyor yavrucak. Ne olacak?
Uykusunda mı seninle sofraya oturuyor? Sen bu yalancılıkla iyi çarpılmıyorsun.
Bana bak Seher. Bu böyle olacak iş değil. Bu kız burada perperişan. Analık böyle iki ev arasında koşturmakla olmaz. Kızının arkasında dur. Kızına sahip çık.
Ben kızımın arkasındayım. Kabahatinde nasıl karşısında durduysam, haklılığında da arkasındayım.
Hani ne işe yarıyor madem senin arkasında durman Seher Hanım?
Haklılığında dedim Neriman Ana. Ben buraya kızımı anlayıp arkasında durmaya geldim. Yeter ki sen karışma.
Kızını anlama da yüreğine inmesin.
Uyumuyorsun biliyorum. Numara yapma. Yavrum, niye kaçıyorsun benden? Tabağını da gördüm, hiçbir şey yememişsin.
Babaannemin anlattığı kadar var mı gerçekten? Nedim başka biri gibi mi olmuş?
Çok şükür. Görsen tanıyamazsın. Onca zaman sonra insan onu öyle dimdik ayakta yürürken görünce öyle tuhaf oluyor ki. Yani gözünü bile kırpamıyorsun ona bakarken. Gözlerini alamıyorsun. Utanıyorsun değil mi kızım? Pişmansın değil mi?
Son pişmanlık ne fayda eder ki?
Ona sen ben değil. Hatta Agah Bey bile değil. Kocan karar verecek. Sizin bir bebeğiniz olacak. Senin kocanın karşısına geçip özür dilemeye sonuna kadar hakkın var. Ben bu hakkının sonuna kadar arkasındayım. Ama benim bilmediğim başka bir kabahatin yoksa, Agah Bey'in bildiği, benim bilmediğim başka bir kabahatin yok. Değil mi?
Nurten! Aslanıma yeni bir bıçak getir.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.